Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kıymalı pide kebabı tarifiyle sizlerleyim. Malum Ramazan ayındayız. Pidelerimiz, ekmeklerimiz illaki kalıyor. Hem bunları değerlendirmiş, ortaya da enfes bir ana yemeği çıkartmış olacağız. Dışarıda inanın yediğimiz kebapları İskender'le aratmayacak bir lezzet olacak. Hemen uzatmadan yapım aşamasına geçiyorum. 200 gram yaklaşık dana kıymamı tavaya aldım. Suyunu çektiğine kadar pişirmeye bırakıyorum. Arzuya göre kırmızı kuşbaşı et, tavuk eti, tavuk kıyması da kullanabilirsiniz. Benim bayatlamış bir tane pidem vardı. Onu değerlendirmek istedim. Arzuya göre ekmek de karıştırabilirsiniz. Tırnak pidesi de kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Kıymam suyunu çekiyor. Bir yandan da 2 yemek kaşığı tereyağını pidemi kavurmak için eritmeye bırakıyorum. Görüyorsunuz tereyağım eridi. Pidelerimi ekliyorum. Bu işlemi fırında da yapabilirsiniz ama tereyağında kızarttığınız zaman daha lezzetli olduğuna göreceksiniz. Kıymam suyunu çekti. Bir adet ince doğranmış kuru soğanımı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı salçamı da ekliyorum. Karıştırıyorum. Tuz, birer çay kaşığı karabiber, pul biberimi de ekleyip bir su bardağına yakın, yaklaşık yarım su bardağına bir tık fazla suyumu da ekliyorum. Karıştırıp ben kışlık domates püresi kullandım arkadaşlar. Yani domates sosu yapıyoruz kışlık. Onu kullanacağım şimdi. 6 yemek kaşığı ondan döküyorum. Siz arzuya göre bir tane domates rendesi veya bir tane domatesi ince ince doğrayıp ekleyebilirsiniz kavurup da. Salçalı sosum için 1 yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Kenarda da görüyorsunuz kıymalı harcımı pişirmek için bıraktım. Altını kıstım. Yaklaşık 10 dakika bu şekilde pişireceğim. Pidelerim de kızardı. Altını kapattım. Şimdi 2 yemek kaşığı yaklaşık sıvı yağını tavaya ekliyorum. 1,5 yemek kaşığı domates salçamı ekleyip kokusu çıkana kadar kavurmaya başlıyorum. 1 su bardağı soğuk suyumu ekliyorum. Tuz, birer çay kaşığı karabiber, pul biber de ekleyip sosumu karıştırıp altını kısacağım. Yaklaşık 10 dakika sosum özleşene kadar pişirmeye bırakacağım. 2 su bardağı yoğurdumun katı kısmından kaseye ekledim. 3 diş ezilmiş sarımsakla karıştırıyorum. Bu sarımsak yoğurdumu da şimdilik kenarda bekleteceğim. İlk olarak pidelerimin üzerine salçalı sosumu ekliyorum. İlk kaynarlığı çıkınca direkt ocaktan aldığım gibi dökersem pidelerim lapa olur. Biraz şöyle 2-3 dakika ilk sıcaklığını çıkarmasını bekliyorum. Hemen ondan sonra döküyorum. Pidelerimin her yerini ıslatacak şekilde sosumu gezdiriyorum.
5-6 yemek kaşığı kadar da salçalı sostan ayırıyorum kenarda. Sonra yoğurtlu sosumun üzerine dökmek için. Şimdi sarımsaklı yoğurt sosumu ortaya her yerini dolacak şekilde bol bol ekiyorum. Bu kebabımızın inanın lezzetini veren de sarımsaklı yoğurt. Bunu da yani belirtmeden geçemeyeceğim. Ayırdığım salçalı sosumu da geri kalanını da komple kebabımızın üstüne döküyorum. Kıymalı harcımı da üzerine güzel tam orta göbek kısmına bol bol döküyorum. Dediğim gibi ben kıyma kullandım. Siz arzuya göre kuşbaşı kırmızı et, tavuk eti, tavuk kıyması veya hazır aldığımız dönerler, onları tavada ısıtıp da çok pratik şekilde de yapabilirsiniz. 2 yemek kaşığı tereyağını tavada eritiyorum. Kıymalı pide kebabının üzerine tereyağımızı bol bol döküyorum. Ne kadar tereyağı kokusu bol olursa o kadar inanın bunun lezzeti daha çok artıyor. Evet, kıymalı pide kebabımız oldu arkadaşlar. İnanın ortaya harika bir lezzet oldu. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Afiyet olsun.